Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric hangi üniversiteyi bitirmiş diyenler için bir video hazırladım. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz tiyatro üniversitesini bitirmiş ve e, sonra ise ilk dizisi bazı tiyatrolarda rol almış. İlk dizisi ise Adını Sen Koy dizisi olmuş ve oynadığı ilk dizisinden e, çok sevilmiş, çok e, beğenilmiş bir oyuncudur ve şimdi ise en ünlü oyuncularımızdan biridir. Biz de onun bu e, üniversitede, yani hangi üniversitede bitirdiğini sizlerle paylaşmak istedik. Çünkü çok yorumlarda yazıyorlardı. Çok bunun için e, yorumlar alıyorduk. Ben de sizlere bu videonu hazırladım. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.